Değerli izleyicilerimiz, belediyelerde bugüne hoş geldiniz. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Balıkesir'de Cumhuriyet'in 101. yılına 500 kişilik muhteşem bir zeybek gösterisi damga vurdu. 1923 yazacak şekilde dizilen katılımcılar izleyenlere unutulmaz anlar yaşattı. Bu coşkulu anlarda Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın da halkla birlikte sahnedeydi.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 101. yıl dönümünde Balıkesir'de 500 kişilik zeybek gösterisi izleyenleri mest etti. Gönüllülerin 1923 yazacak şekilde dizildiği gösteri duygusal anlara sahne oldu. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın, eşi ve çocuğuyla gösteriye katılarak coşkuya ortak oldu. Milli mücadelenin simge şehirlerinden Balıkesir'de Cumhuriyet kutlamaları günlerdir sürerken Çamlık Hilal Minare'deki gösteride Kuvayi Milliye ruhu yeniden canlandı. 7'den 70'e gönüllülerin katıldığı gösteriyle şehirde Cumhuriyete olan bağlılık bir kez daha gözler önüne serildi. Başkan Ahmet Akın, "Cumhuriyete sahip çıkmak bizim boynumuzun borcu" diyerek duyduğu gururu paylaştı.
Balıkesir ailemle birlikteyiz. Cumhuriyet'in 101. yılını büyük bir coşkuyla kutlamak için hep beraber sokaklardayız, meydanlardayız. Burası Kuvayi Milliye'nin baş şehri. İlk kurşunun ve son kurşunun atıldığı yer. Kuvayi Milliye'nin baş şehrine yakışır bir şekilde milli birlik, milli beraberlik doğrultusunda hiç kimseyi ayırmadan herkesi kucaklayarak bize emanet edilen Cumhuriyete sonuna kadar sahip çıkıyoruz.
Heyecandan o kadar duygularım farklı ki Cumhuriyet'in bir 101 yıl daha görmeyi temenni ediyorum. Tüm insanlarla birlikte burada Balıkesir olarak özellikle Büyükşehir Belediye'miz bu konuda bizleri desteklemesi, Cumhuriyeti birlikte kutlayabiliyor olmak, çoluk çocuk 7'den 77'ye bir projedir bu biliyorsunuz ki.
Karabağlar'da Cumhuriyet'in 101. yılına özel düzenlenen Cumhuriyet Korteji coşkuyla gerçekleştirildi. Binlerce vatandaş bayraklarıyla korteje katıldı. Sloganlarla Cumhuriyete olan bağlılık vurgulandı. Başkan Kınay, "İlelebet Cumhuriyet" dedi.
Karabağlar Belediyesi'nin düzenlediği Cumhuriyet Korteji, Cumhuriyet'in 101. yılı anısına coşkuyla yapıldı. Göztepe Metro İstasyonu önünden 3 Yol 100. Yıl Uğur Mumcu Parkı'na kadar süren korteje binlerce vatandaş ellerinde Türk bayraklarıyla katıldı. Etkinlik boyunca yoldan geçen araçlar kornalarıyla, çevredeki vatandaşlarsa balkon ve pencerelerinden bayrak sallayarak bu coşkuya eşlik etti.
Bizler 101 yaşındaki Cumhuriyetimizin daha nice yüzyıllarını birlikte göreceğiz. Çünkü Cumhuriyet Bizim gözlerimizde. Cumhuriyet çocukların gözlerinde, kadınların gözlerinde, gençlerin gözlerinde. Cumhuriyet Karabağların gözlerinde.
Kortejde Atatürk ve silah arkadaşları anısına bir dakikalık saygı duruşunda bulunuldu. Katılımcılar çocukların isteğiyle hep birlikte andımızı okudu. Gecenin sonunda söylenen marşlarla Cumhuriyet coşkusu doruğa çıktı.
Konak Belediyesi Diyarbakır'da katledilen 8 yaşındaki Narin Güran'ın adını bir parkta yaşattı. Cumhuriyet'in 101. yılı şerefine açılışı yapılan parkta çocuklara Türk bayrağı hediye edildi. Başkan Nilüfer Çınarlı Mutlu, çocukların eşit bir ülkede yaşayabilmesi için mücadelelerinin süreceğini vurguladı.
Konak Belediyesi Diyarbakır'da katledilen 8 yaşındaki Narin Güran'ın adını Kocakapı Mahallesi'nde yeni yapılan parkta ölümsüzleştirdi. Cumhuriyet'in 101. yılı anısına açılan parkın açılışında çocuklara Türk bayrağı hediye edildi. Törene Belediye Başkanı Nilüfer Çınarlı Mutlu'nun yanı sıra CHP'li yetkililer, meclis üyeleri, sivil toplum kuruluşları temsilcileri, vatandaşlar ve çocuklar katıldı.
Parkımızın adını Narin koyduk. Ülkemizde bütün çocuklar yaşayabilsin. Teşekkürler. Büyüyebilsin, güzel günler görebilsin diye bu mücadelemizi de unutmamak için Narin adını da burada yaşatmak istedik. Önümüzdeki dönemde de yeni parklarımızı açmaya devam edeceğiz. Konağın çocukları kendini öteki hissetmeyecek arkadaşlar ve inanın hepsinde de bu kaliteyi tutturacağız.
Yaklaşık 1000 metrekarelik alanda yer alan Narin Parkı, ahşap oyun grupları, akıllı sulama sistemleri ve çınar ağaçlarıyla modern bir çehreye kavuştu. Park çevresindeki yol bakımlarıyla da alan daha yeşil ve estetik bir görünüme kavuştu.
İzmir'de beklenen otobüsün kaç dakika sonra durakta olacağını gösteren akıllı duraklar devreye girdi. İzmir Büyükşehir'in kendi yazılımıyla hazırlanan sistem kısa sürede kent geneline yayılacak. Ulaşımda dijital dönüşüm başladı.
İzmir Büyükşehir Belediyesi İştiraki İz Teknoloji tarafından geliştirilen akıllı durak sistemi, beklenen otobüsün durağa geliş süresini gösteren ekranlarıyla İzmirli yolcuların hayatını kolaylaştırıyor. Şimdilik 5 durakta devrede olan uygulama kısa sürede tüm kente yayılacak.
Aslında bu sadece sürelerin gösterildiği bir ışıklı tabeladan daha fazlası. Biz aslında bunun veri kaynağını oluşturmuş durumdayız. Bu veriyi oluşturmak sadece ekrana basmaktan çok daha kıymetli bir nokta. Neden? Çünkü siz bir süre sonra bu veriyle sunduğumuz diğer servisleri de kullanmaya başladığınızda Evden çıkmadan yolculuğunuzu planlayabilirsiniz. Çünkü hangi otobüsün, hangi metronun, hangi tramvayın nereden, ne saatte geçeceğini biz artık veriye dayalı sistemlerle önceden biliyor olacağız.
Kaç dakika sonra geleceğini görmek, ne kadar bekleyeceğini bilmek güzel.
Aliağa Belediyesi Cumhuriyet Bayramı'nın 101. yılına özel Aliağaların Cumhuriyeti tek kelimeyle tanımladığı bir video hazırlayarak duygusal bir anıya imza attı. Videoda her kesimden vatandaş Cumhuriyet'in kendileri için ne ifade ettiğini güçlü bir şekilde paylaştı.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kapsamında Aliağa Belediyesi "Cumhuriyet Nedir" başlıklı bir video hazırladı. Serkan Acar ve Aliağa Belediyesi sosyal medya hesaplarından paylaşılan video izleyicilere duygusal anlar yaşattı. Videoda Aliağa'nın çeşitli noktalarında çekilen görüntülerle öğretmen, öğrenci, işçi, sporcu, gazi ve muhtar gibi toplumun farklı kesimlerinden temsilciler yer aldı. Vatandaşlara Cumhuriyet'in tek kelimeyle ne ifade ettiği soruldu. Alınan cevaplar özgürlük, emek, bilim, dayanışma, adalet ve bağımsızlık gibi güçlü ifadeler oldu. Milli mücadeleyi simgeleyen Türk bayrağı ve Atatürk'ün tuvale işlenmiş görüntüsüyle açılan video, Aliağa Belediye Başkanı Serkan Acar'ın Cumhuriyet Bayramı kutlama mesajıyla sona erdi. Yoğun ilgi gören video kısa sürede geniş bir kitleye ulaştı ve çok sayıda paylaşıldı.
Sevgili izleyicilerimiz, belediyelerde bugünün sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.